Merhaba değerli izleyiciler ve dinleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere günümüzün en popüler dolandırıcılık yöntemlerinden biri olan Bitcoin dolandırıcılığı hakkında uyarılar ve dikkat edecek hususlar konusunda siz değerli takipçilerimize ve halkımıza bu adi dolandırıcıların tuzaklarına düşmemek için nelere dikkat edilmesi konusunu anlatacağım. 2015 yılından itibaren artık internet hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası haline gelmesi ve internetten para kazanma yöntemlerinin artması dolandırıcıların iştahını kabarttı. Dolandırıcılar her gün akla hayale gelmeyen yeni yöntemler keşfediyor. Bunlardan en popüler ve en güncel olanı ise kripto para ve bu paraların en meşhurlarından olan Bitcoin dolandırıcılık yöntemleridir. Bitcoin dolandırıcılık yöntemleri arasında bugünlerde en çok uygulanan yöntemlerden birisi Twitter ve YouTube üzerinde reklam yayınlayarak tıpkı şu an ekranda izlediğiniz gibi kripto paraların kurucularının konferans konuşmaları montajlanıp onun adına insanların kripto paraları çalınıyor. YouTube ve diğer sosyal medya reklamlarında kampanya yapıyoruz. Hemen bize bir Ethereum ya da bir Bitcoin gönderin, hemen size 10 katını geri gönderelim reklamı yapılıyor. Tabi bu tuzağa gerçek sanan kişiler hemen sazan gibi atlıyor ve cüzdanlarında veya borsalarda tuttukları Bitcoin'leri göndererek dolandırılıyorlar. Sevgili dostlar, unutmayınız ki bedava peynir fare kapanında olur. Kimse kimseye karşılıksız hiçbir şey vermez. Bir şey bedava ise emin olun burada kullanılan sizsiniz. Lütfen bu tarz sen bana bir ver ben sana iki vereceğim diyenlerin vaatlerine kanmayınız. Lütfen paranıza sahip çıkınız, dolandırılmayınız, dolandırıcıların ceplerine para göndermeyiniz. Hoşça kalınız.